Bir de arkadaşlar videonun sonunda şunu hatırlatayım. EA FC 24'ün mod kurulum linki, daha doğrusu modun linki arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında olacak. Şöyle yapalım biz. Bu videonun açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Oradan videoyu izledikten sonra arkadaşlar modu indirip kurulumu sorunsuz bir şekilde yapabilirsiniz. Kanalımda 3 tane kurulum videosu var arkadaşlar. Baştan sona izleyip like atıp yorumlarınızı tekrardan bana doğru iletebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alican. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Left 4 Dead 2 oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İlk bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Ekibimiz hazır. Tabii ki de botlarla oynuyoruz. Oğlum beni Marazeli'ye çevirmeyin lan. Tamam ben sıktım arkadaş, geri kaçtım. Bunlar kapışsın. Kapışsanız abicim. Bu ne lan? Neyin gölgesi bu? Dur al bunları. Dur lan canı al. Aha. Rachel'ı çektiler. Saldır kardeşim. Senin Allah cezanı versin.
Bir küfür ederim.
Lan. Rachel ölüyor mu lan? Yo, her şey yolunda arkadaşlar. Tamam devam ki. Adrenalin. Al hocam. Kendimize basalım. Ya hak. Nereden gideceğiz? Arkadaşlar yürüyün. Sona kadar devam mı? Lan ölecek adam, ölecek. Ben oraya bir şey attım. O toplamadım onları ya. Hocam. Dur bir yerden birileri geliyor yine. Arkadan gelen var mı? Aha. Benim üstüme atlamasın. Oğlum adam öldü. Kim öldü? Ha.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Sen artistlik yapma orada kenarda.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Cin misin, cin misin, zombi misin? Abicim yok, mermi ayarlarını beğenmedim bu Left 4 Dead 2'nin ya. Kafaya gitmiyor abi. Normalde çok tehlikeli, kafaya atarım yani. Her attığım kafaya gider normalde.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika.
Dur orada bir şey vardı. Bu tip ne lan? Abi üst katta ne oluyor? Smoker vardı arkada, öldü arkadaşlar. Dur nereden gideceğiz hocam? Lan oğlum ölüyorum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Dur kendime bir can atayım. Buradan gitmeyeceğiz değil mi? E hocam nereden gideceğiz biz? Ha buradan gideceğiz. Bir tane daha ağrı kesici aldık. Bu ne lan? Oğlum çok değişik şeyler var. Senin Allah cezanı versin. Oğlum ne oluyor lan? Adrenalini ver hocam. Çak bunu. Bu ne lan? Şey aldım, ne aldım bilmiyorum ama. Hocam adrenalini aldık. Devam ki. Bin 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 bin. Asansöre bin. Bin lan bin. Hadi buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Nick. Alican Tosun Nick. Benim adım Alican Tosun Nick. Hocam bu şok birini kaldırıyoruz. Lan ne oluyor?
Oyun bir boğar bir Oyun bir boğar bir sis oldu ya.
Yok ya.
Kim geliyor kardeş? Ya alın şunu. Abicim biz nereden gideceğiz? Senin Allah cezanı versin. Altıma sıçtım. Senin orada ne işin var asansörde ya? Arkadaşlar gelin arkadaşlar. Lan oğlum işine bak. Otel yanıyor. Oteldeydik değil mi lan biz? Abicim nereden gideceğiz ya?
Nasıl taktiği buradayım?
Hızlı hızlı seri. Tamam. Açık alana çıktık. Alarmlı bombayı attım. Hadi gidin o tarafa. Hadi gidin. Git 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 git.
Helal etmeyeyim.
Bu hesabı. Tamam. Sığana gel abi. Rachel gir oğlum içeri. Evet arkadaşlar. Of yani. Yani bildiğimiz oyun da olsa hemen böyle korkutuyor, şey yapıyor falan filan böyle. Seviyorum aslında Left 4 Dead 2'yi.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Bakalım. Oğlum dur. Aynen. Kendimizi bir iyileştirelim. Tamam, kapıyı açamaz onlar. Sıkıntı yok hocam. Buradan mermi depoladık. Pompalı da alabiliriz ama şu an gerek yok. Şu dayıyı öldür. Evet. Şöyle yakınımızdaki zombileri öldürelim hocam. Kapımızı açalım. Selamun aleyküm. Oğlum mermi şey yapmamışız. Dur abi ben bir mermi yenileyim bir daha. Tamam. Oğlum bana niye sıkıp duruyorsunuz siz? Manyak mısınız lan? Lan ne oluyor? Bak abi buradan gelecekleri belliydi. Var mı daha? Ses geldi ama. Kedi sesi geliyor. Manyak lan bu. Charger. Abicim merminin yarısından çoğunu harcadık zaten. Mermi almam lazım benim. Kim ağlıyor lan? Ağlama sesi geldi. Arkadaşlar hadi gidelim. Hadi gidelim. Tekli alayım ya. Tekli daha iyidir ya. Dur. Alarmlı bomba diyor. Ne tarafa doğru atacağız bunu? Şöyle bu tarafa doğru salladım, bakalım neler olacak. İnşallah ölmüştür fazla. Lan bak lan dalgana. Biz bu işe dün başlamadık aslanım. 3 aydan beri zombi avlıyoruz. Kim geliyor? Kim geliyor lan? Lan oğlum işine bak. Hocam nereden gideceğiz? Buradan mı? Selamun aleyküm. Duvara ne yaslanıyorsun lan? Gel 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 gel. Bakın lan dalganıza. Abi bu bomba atar.
Hani almaya gerek var mı bilmiyorum da. Dur geliyorlar dur. Bunun için koymuş lan bence. Ver abi ver, sen benim silahımı ver. Bu ne, benzin mi? Ne yapacağım lan benzini? Oğlum. Abi bunlar niye aniden çıkıp duruyor? Gel abicim. Şu manyağı biri vursun ya. Bana döndü, bana döndü. Bana döndü. Yardım edin. Öldü mü o? Abi. Bu ne ya böyle? Bu ne ya? Ölüyorum lan. Abi bana can lazım. Teşekkür ederim Rachel. Yani can lazımdı. Bana saldırıyorlar arkadaş. Gel gel. Arkadan da geliyor manyaklar. Lan oğlum sen orada o planını uygulayabilir misin? İnşallah buradan gidiyoruzdur. Oğlum bize niye geliyorsun? Gitsene bombaya. Gel abicim. Ananı satayım, ne oluyor? Abicim. Arkadaşlar gelin buradan. Büyük ihtimalle buradan. Öf, pompalı var bizim adamda. Allah'ına kavuşturuyor var ya. Buradan mı hocam? Ben içeri girmek istemiyorum. Ben giremiyorum. Bizimkinler hiç giremiyor. Hadi oğlum bak dalgana. Biz bunları yer miyiz? Molotofum zaten var hocam. Nasıl ölmedin lan? Kafana sıktım. Tamam bunu ver. Hocam. Mermi yeniledik. Düzgün bir silah yok mu ya? Ha, cephane paketi. Yani çok da önemli değil. Dur abi dur. Atlayanlar o tarafa gitsin. Hadi kardeşim o tarafa. Pompalı aslında iş yapar burada ama Uzi bence daha fazla. Hunter değil mi lan bu? Hunter. Arkadaşlar. Önden gelenleri de kontrol edelim. Arkadan gelenleri de arkadaşlar hadi. Lavuk kim lan? Oğlum bir koydu herife. Bir şey olmadı Allah'tan. Canı falan gitmedi. Evet arkadaşlar. Nereden gideceğiz lan? Dur nereden gideceğiz? Bir saniye yolu bulamadım ya. Ya buradan gideceğiz. Okey. Hocam tüpü verme. Molotofu ver. Oğlum kim gülüp duruyor ikide bir? Lan senin Allah belanı versin ya. Ben de diyorum hangi müptezel gülüyor. Bir şey var mı hocam? Motorlu testere diyor ama. Aha. Of. Senin Allah cezanı versin ya.
Dur abicim. Var mı gelecek delikanlı? Ya hak! Oğlum çok iyiymiş lan bu motorlu testere. Evet. Oo, hocam her türlü silah var lan burada. Ananı avradını. Çok iyi mekana geldim bu arada, biliyor musun? Scar M4 AK bana keleş versen ya. Aynen. Dükkan sahibiyle mi konuş? Ne diyorsun lan sen? Kapıyı aç kapıyı. İçeride misin? Koyarım senin. Kendimi iyileştireyim, şunu da alayım hocam. Buradan geçmeyeceğiz mi biz ya? Heh tamam. Meteor tankeri açacak ve yolu açacak. Hadi aç yolu, aç bize hadi. Mağazanın içinde kola mı var? Abicim beni koruyun. Beni koruyun arkadaşlar. Ananı avradını. Kolayla vuruyorum, kolayla. Lan ben bunu buna nasıl götüreceğim? Abicim. Lan siktir git. Sizin Allah cezanızı versin ya. Lan oğlum çekil. Abicim hadi koruyun beni. Lan oğlum yürü git lan. Oğlum şunu biriniz vursun. Al abicim kolaları hadi. Yolu aç bize, yolu aç. Aslanım benim be. Kola uğruna tankeri havaya uçurdu. Manyak lan bu herif. Abicim. İşte. Alarmlı bomba nerede hocam? Gel alalım. Ya hak. Şöyle atalım o tarafa. Tamam çok güzel. Molotof alalım. Tek kollu pezevenk var ya, bu tek kollu pezevenk. Kardeşim hadi ya, ilerleyelim artık. Arkadaşlar hadi hadi arkadaşlar. Nereden gideceğiz acaba? Tiplemeye bak. Cadı var lan. Bana geliyor ya, bana geliyor ya. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Yardım edin gençler. Gençler yardım edin ya. Abi cadı. Arkadaşlar cadı. Of. Cadıyı da öldürdük hocam. Ne yapıyorsun lan orada artist? Evet arkadaşlar. Gel gel gel, çabuk gel. Kapıyı kapatacağım. Bölümü bitireceğim çabuk. Gir içeri andaval. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk bölümde iki bölüm birlikte oynadık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar.